Bu videoya hoş geldin. Eğer Apple'dan bir MacBook cihaz almak istiyorsan, kararsız kaldıysan tam senin için bir video bu. Ben teknik detaylarından daha ziyade sizin aldığınız cihaz sizin hayatınızı nasıl etkileyecek, ne gibi şeyler vaat ediyor buna odaklanmak istiyorum. Bir de normalde teknolojik olarak alet incelemek benim hani hobi alanım değil veya daha önce yaptığım bir şey de fazla değil. Ama Apple M bir cihaz incelenmeyi sonuna kadar hak ediyor, onu söyleyebilirim. Hakkında söylenecek çok şey var. Videoda bahsedeceğim çok yer var, değineceğim çok şey var. O yüzden çok fazla vakit kaybetmeden videoya geçeceğiz ama videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. yedi yıldır aktif bir şekilde macOS işletim sistemini Apple cihazlarını kullanıyorum. Gerek tabletti, saatiydi, farklı farklı cihazlarını kullanıyorum. O yüzden biraz kıyaslama, mukayese yapabilmek adına da avantajları olacağını düşünüyorum. Şimdi M bir çipine sahip cihazlar gerçek olamayacak kadar iyi. Beklentilerin çok üstünde bir performans sundu bana. Nasıl olur ya dediğim bir e, çip olduğu için kendisi bu videoyu bir borç olarak bildim aslında. Öncelikle bu M bir çipini daha iyi anlayabilmek için bir kıyaslama yapalım. Daha önceki kullandığım son cihazdan yola çıkarak bu iki çip arasındaki kıyaslamayı yapmak istiyorum. M bire geçmeden önce MacBook Pro on altı inç i dokuz vardı. bir terabayt S S D'si var. on altı gigabayt RAM'e sahip bir modeldi. Ekran kartı da dört gigabayt standart olarak içinde gelen paket vardı. Şimdi baktığımız zaman bu Apple'ın M birlere geçmeden önce piyasaya sunduğu son model bir cihazdı. on altı inç i dokuz var içerisinde. Turbo Boost basıyor. Çipi de gayet güzel. Harika özelliklere sahip bir bilgisayar aldım. Hevesle de almıştım zaten. Güzel bir cihazdan bahsediyoruz yani. O yüzden M birin gücünü iyi anlayabilmek için Intel'in son model, Apple'ın kullandığı son model laptopu kenara koyalım. Bir kenara da M bir çipine sahip laptopumuzu koyalım. Şimdi cihaz değiştirmeden önce, M bire geçmeden önce bende bayağı bir kararsızlık vardı. Ya şimdi elimdeki bu on altı inç MacBook Pro'yu satıp da i dokuza sahip bir modeli satıp da M bire geçmeli miyim? Bir, ekran küçülecek. İkincisi, kullandığım cihaz gerçekten iyi bir cihaz daha ziyade Intel'in son model cihazını kullanıyorum. on altı inç ekrana sahibim. bir terabayt S S D'm var. Yani her şey mükemmel gözüküyor aslında. Yani dışarıdan baktığın zaman ve hatta şunu net bir şekilde söylemek istiyorum. Parça parça fiyatları şu anda M bir çipine sahip cihazlardan daha da pahalı. Yani şu anda Apple bu cihazı satıyor olsaydı, yanılmıyorsam hani iki bin yirmi ikinin Ocak ayı kuruyla birlikte Muhtemelen cihaz altmış bin lira civarı. Evet, altmış bin lira civarındaydı bu cihaz. Hani böyle bir cihazı bırakıp da şu anda Apple'da satılmakta olan yirmi yedi bin, otuz binlik cihazı alır mıydınız? Size soruyorum. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben de böyle bir kararsızlığın içerisindeydim. Bir tarafta M bir çipi, bir tarafta pahalı gibi gözüken ama son derece beni bazı durumlarından dolayı mutsuz eden bir cihaz vardı. O yüzden tam olarak böyle kafamda oturmamıştı. Ya sen almalısın, almamalı mısın diye. Böyle bir kararsızlığın içerisinden çıktığım için, iki cihazı da kullandığım için söyleyeceklerim önem arz ettiğini düşünüyorum. Şunu net bir şekilde söyleyeyim. Bu cihazı satın aldıktan sonra şunu anladım ki hayatımda verdiğim en iyi kararlardan biri cihazımı satıp M bir almak oldu. Çünkü beni acayip derecede olumlu yönde etkiledi. M bir çipe sahip bu MacBook Pro'yu, MacBook Air'ı üstün kılan ne? Diğer Intel çipe sahip cihazlardan farklı kılan ne? Ondan bahsedeyim. Birincisi, bu M bir çipe sahip cihazların batarya performansı aşırı derecede iyi. Bitmiyor. Hatta öyle söyleyeyim ki ben bu cihazı powerbank niyetine kullanırım dışarıda. Öylesine bitmiyor. Intel'den geçen biri olarak bunu söylüyorum. Cihazımın pil, e, miliamper olarak on altı inçte daha fazla bir kapasiteye sahipti. Ayrıca doksan altı watt gücünde bir, e, adaptörü vardı. Bununla şarj ediyordum. E, hem daha geç şarj oluyordu hem de şarjı aşırı derecede hızlı bitiyordu. Yani dışarı çıktığım zaman, hani ortalama böyle ağır bir iş yaptığım zaman, yani yanlış hatırlamıyorsam üç dört saat beni anca götürebiliyordu. Zaten ona da götürmek demeyiz. Ama şu an M bire geçtim. Yok, bitmiyor yani. Şarjı bitmiyor.
Maşallah. Maşallah.
Dışarı çıkıyorsunuz, neredeyse tüm gününüzü geçirebilecek şekilde performanstan bahsediyorum. Gerçekçi sonuçlara dayanırsak, hani ben aktif bir şekilde yazılım geliştiren birisiyim. Bu cihazı da saatler boyu kullanıyorum. Bazen günlük aktif ekran kullanma süreleri on iki saate kadar çıkabiliyor ve buna istinaden şunu söyleyeyim. Bir yazılımcı olarak dışarı çıktığım bir yerde bir kabloyla şarj etme ihtiyacı duymuyorum. Çünkü bitmiyor ve bu muazzam bir şey. Batarya performansından sonra
İkinci olarak bu cihazda fan sesi mükemmel sessizlikte.
bu cihaz fan sesini ben ilk aldığımda Intel'den çıktıktan sonra fan sesiyle alakalı bir problem olduğunu düşündüm ve fan sesini duyabilmek için bir application indirdim. O application'da, e, fanları sonuna kadar açıp da bilgisayarımın fanının bozuk olmadığı kanaatine vardım ve içim rahat etti. Onun haricinde fan sesini çok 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 nadir durumlarda bilgisayarı aşırı derece yüklendiğinizde Bu arada Intel'e aynı şekilde yüklendiğimde berbat bir ses gürültüsü çıkıyordu. Bu cihazlarda fan sesini duymanız çok zor, çok güç. En azından şu anda iki bin yirmi ikinin Ocak ayında ki gereksinimleri gayet güzel karşılıyor. Fan, fan çalışmıyor yani, öyle söyleyeyim. Çalışınca sesi geliyor bu arada ama yine de Intel'deki o on altı inç'in iki tane fanı vardı. Onun çıkardığı ses gibi asla çıkartamıyor. Son ses çalışsa bile. Bunu da söyleyeyim. Üçüncüsü ısınma. M bir cihazlarda ısınma problemini neredeyse ortadan kaldırmışlar. Ben eski Intel kullanıcısı olarak artık yumurta mı pişirirsiniz, ekmek mi kızartırsınız? Hani o kadar derecede bir sıcaklık vardı. Yani o cihazı mesela git bir yere kucağına al çalış, mümkün değil yani. Çünkü cihaz yanıyor, rahatsız ediyor sizi. Bir de hani bilen bilir, cihaz aşırı şekilde ısınıp fan sesi fazla olunca pilden pil gidiyor gibi hissediyorsunuz. Hani M bir cihazlar ısınmıyor mu? Evet, ısınıyor. Çok ağır işler yaparsanız, çok üstüne yüklenirseniz ısınıyor. Ama böyle sayfalarda gezineyim ben, hafif de iş yapayım, işte kod yazayım sadece, build falan almayacağım diyorsanız makine gayet stabil bir sıcaklıkta çalışıyor, bunu da söyleyeyim. Benim fark ettiğim bir performans daha var. Bilmiyorum bunun teknik olarak mümkün olup olamayacağını tam olarak kavrayamıyorum ama Wi-Fi, yani bulunduğum odada benim modeme olan uzaklığım epey var ve bundan önceki cihazımda internete bağlansam da yüz yirmi megabit internetten alabildiğim altmış megabitti. Yarısını alabiliyordum. Bu M bir çipine geçtikten sonra o kadar uzak olmama rağmen, hatta bir iki diş çekmesine rağmen cihazda yüz yirmi megabit interneti aynı şekilde burada alıyorum. Sanki kablolu bağlanıyor gibi. Bu arada bütün bu söylediklerim beş gigahertz modemleri için söylüyorum. iki nokta dörtte olaylar değişiyor. Onu hariç tutuyorum. O yüzden bir kere yeni bir cihaz alıyorsunuz. İçerisinde yeni bir Wi-Fi modülü var. Bu yüzden de Wi-Fi performansının iyileştiğini düşünüyorum. Bu da benim için çok önemli etkenlerden biri oldu. Bonus oldu diyebilirim yani. Şimdi M bir haricinde birkaç bir şey daha söylemek istiyorum. Tam olarak M bir ile bağlı değil ama M bir çipli bir bilgisayar aldınız. Mac Mini olabilir, macbook Air olabilir, macbook Pro olabilir. M bir çipli bir cihaz aldığınız için, Intel'den, e, çıktığınız için yeni bir cihaz olmuş oluyorsunuz. Başlı başına. Bu benim aldığım iki bin yirmi çıkışlı bir cihaz. E, yeni bir cihaz almak demek size yeni update'ler vaat ediyor. Daha uzun süre desteklenme vaat ediyor. Bunun haricinde yeni aldığım M birin, e, boyutu da beni endişelendiriyordu. Yani on altı inçten on üç inçe geçince acaba çok mu küçük ekran olur diye düşünüyordum ama şunu söyleyeyim. Taşınabilirlik açısından çok kolaylık oldu benim için. Kucağıma alıp zaten cihaz ısınmıyor. Hani fan sesi de rahatsız etmiyor. Her yerde çalışabilme imkanına sahip oldum. Bu benim için çok çok büyük bir avantaj. Çünkü ben mobil çalışmayı seviyorum. Her zaman burada çalışmıyorum. Bazen dışarı çıkıyorum, çalışıyorum. Bu yüzden benim hayat kalitemi bayağı bir arttırdı. Evet, genel olarak M bir çipinin vaat ettiği avantajlardan bahsettim. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Ee, ben hayatımda bu değişimi, bu cihaz değişimlerinde iki kere böyle ne oluyor ya dedim. Birincisi Android'den iOS'a geçtiğimde Bunu kullanmıştım. İki, Intel'den M bire Apple'ın kendi çipine geçtiğimde bu şahane farkı hissettim. Şimdi ilk mesela Android'den iOS'a geçerken ben L G G üç kullanıyordum. Android'de hani o zamanın e, çok iyi bir telefonuydu. İçerisinde üç gigabayt RAM, e, bu kadar özelliği var, şu var, bu var, bir sürü sayıyorlar özellik. Apple ise hani burada RAM'inin özelliği yok pek. bir gigabayt RAM var cihazda iPhone altı S Plus'ta. Şimdi o onun muadiliydi o zamanlar. Yani bu kadar parayı hani gidip de buna mı vereceğiz? Yani size bir tarafta üç gigabayt RAM sunuyorlar. Batarya miliamper cinsinden çok fazla batarya. Hem de daha ucuz. Böyle bir cihazı bırakıp Apple bir telefon neden alırız diye bir soru işaretleri vardı zihimde. Apple'a geçtikten sonra bu soru işaretleri bir daha hiçbir zaman olmadı. Geride bırakmadım. Gayet memnundum kullandığım cihazlardan. Aynı şekilde Intel'den Apple'ın kendi çipine geçtiğimde de ben bu farkı sonuna kadar hissettim. Ve şunu söylemek istiyorum. Bir tüketimin ne kadar büyük olduğunun hiçbir önemi yok. Çok güçlü olabilir, tüketimi fazla olabilir. Yani bunlar çok bir şey ifade etmiyor. Önemli olan elinizdeki ufacık bir şeyi nasıl değerlendirebiliyorsunuz? Ondan tam olarak verim alabiliyor musunuz? Bunlar çok önemli. Ee, eskiden arabalara üç bin, beş bin motor takarlardı. Sonra Blue Motion teknolojisine geçildi. Motorların hacmi küçüldü ama verimliliği arttı. Bu, bunun gibi aynı bu şekilde de bilgisayarlar ilk çıktığında devasa, hatta kamyonla taşımışlar. Görüyorsunuz ilk bilgisayardan şimdi şu elimde kolumda görmüş olduğunuz saatin boyutuna bakın. Bu onun kaç katı kadar daha verimli iş yapabiliyor. Aynı şekilde Intel'de de durum aynı. O tarafta bir sürü özellik vaat ediliyor. Harika özellikler var ama bir tarafta da Apple'ın kendi çipini ürettiği cihazlar var. Burada tüketim çok az. Pili daha az. Baktığın zaman böyle daha minimal bir cihaz görüyorsunuz ama performansı da bir o kadar artmış. O yüzden lütfen ne diyeyim, Apple'ın ürünlerini diğer ürünlere kıyasla sadece teknik olarak kıyaslamamak gerektiğini düşünüyorum. Yani tabii ki dört gigabayt RAM'li bir cihazla otuz iki gigabaytlık bir RAM kapasitesine sahip cihaz kıyaslanamaz. Benim burada demek istediğim şey, birbirine yakın olduğu zaman birisinde sekiz gigabayt var, birisinde on iki gigabayt var atıyorum. Hani bu gibi durumlarda çok da o e, rakamlara takılmamak gerekiyor. Çünkü birisinde dolu dolu sekiz var, birisinde hakkını veremiyorsunuz. O kadar güzel bir işletim sistemi değil. Ben yazılımcı olarak çalışıyorum. Bu cihazı aktif bir şekilde her gün kullanıyorum. İçerisinde Xcode çalıştırıyorum, Android Studio çalıştırıyorum, Figma, Sketch, bir sürü application çalıştırıyorum. Bana yetiyor mu? Bana yetiyor. Fazlasıyla yetiyor. Çok da memnunum. O yüzden hani bir yazılımcı arkadaşlara, benim gibi çalışanlara buradan bu cihazı öneririm. Ve hatta bendeki model MacBook Pro on altı gigabayt RAM, bir terabayt S S D olan model. Hani S S D'sine mesela çok ihtiyacınız yoksa hafızaya beş yüz on iki alabilirsiniz veya macbook Air tercih edebilirsiniz. MacBook Air ile bile çok rahat iş gördüklerini söyleyen yazılımcı arkadaşlarım var. O yüzden tavsiye ederim cihazı.
Peki şu soruya gelelim. Sana ne tür bir MacBook lazım? Bunun kararını verebilmen için sana birazcık yardım etmek istiyorum. Aklındaki MacBook karar veremiyorsan, hani bana acaba MacBook Pro mu lazım, MacBook Air mi? Bunun seçimini yapamıyorsan sana yardımcı olmak istiyorum. Birincisi, sen eğer normalde internet tarayıcısını açıp webde surf yapıyorsan, araştırma yapıyorsan, makale yazıyorsan, editör olarak çalışıyorsan, internette sadece e-ticaret yapıyorsan, arada bir Photoshop'u açıp resimleri editliyorsan, düzenliyorsan, bunlar için sana MacBook Pro'yu bırak, MacBook Air'ın düşük bir segmentasyon, yani sekiz gigabayt RAM'li bir modeli dahi sana yeterli olacaktır. Yani bundan çekincen olmasın. MacBook Air'de içerisinde fan bile yok. Fan yok yani. Ama gayet verimli bir şekilde çalışıyor. Eğer dediğim gibi değişik application'lar kullanmayacaksan, bilgisayarda build almayacaksan, renderlamayacaksan videoları, video editlemeyeceksen ve bunu çok profesyonel olarak yapmıyorsan senin için başlangıç seviyesinde M bir çipli MacBook Air önerebilirim. Fiyatlarıyla alakalı şu an bir rakam da söylemek <laughs> istemiyorum. Çünkü videoyu upload ettiğimde muhtemelen rakamları belki değişmiş bile olabilir. O yüzden fazla da yorum yapmak istemiyorum bu konuda. Şu anda güncel fiyatlarını zaten apple nokta com nokta tr'ye girerek bulabilirsin. Ufak bir pazar araştırmasıyla sahip olabilirsin. Ancak sen aktif bir şekilde bilgisayar kullanıyorsan, benim gibi yazılımcıysan, sabahtan akşama kadar cihazı kullanıyorsan, build alıyorsan, kod yazıyorsan, farklı emülatörlerde uygulama çalıştırıyorsan, bunun gibi build alacağın yerler çok varsa, bilgisayarı kullanıyorsan senin için de bu Pro'yu önerebilirim. Yine MacBook Air'ı da önerebilirim. on altı gigabayt RAM'li olan modelini seçersen daha rahat edeceğini düşünüyorum. Zaten çipten yana bir sıkıntımız yok. Burada RAM'den bahsediyoruz. RAM'i de on altı gigabayt tercih ederek, e, hafızayı yine kendinin dosya boyutlarını analiz ederek burada seçim yapabilirsin. Video render alanlar, dört K videoları render alanlar, hatta sekiz K'ya oynatan, bunların üzerinde çalışmalar yapan, iPhone on üç Pro'nun desteklediği ProRes gibi formatlarda çalışmak isteyenler, gün boyu render alanlar, birden çok, e, DisplayPort desteklemesi sizin için önemliyse, yani birden çok fazla ekranla çalışmak sizin için önem arz ediyorsa, e, bu gibi durumlarda size önereceğim model aslında M birden sonraki çıkan modeller. Şu anda Ocak iki bin yirmi iki itibariyle üst modeller var mı? Var. Hala M bir Pro ve M bir Pro Max var. Bu cihazları da düşünebilirsiniz. O cihazlar zaten fazlasıyla size yetecektir. Ancak normal video render alanlar, video render işi yapanlar, YouTuber olanlar, e, aktif bir şekilde kullananlara da MacBook Pro M biri önerebilirim. on altı gigabaytlık olan modeli tercih ederseniz sizin için yeterli olacağını düşünüyorum. Videoyu özetlemek gerekirse APPLE'dan artık M bir çipin haricinde Intel olan çipleri satın almanızı kesinlikle önermiyorum. Eğer Windows tabanlı bir işiniz yoksa, fazla simülatörde, aşırı simülatörde işleriniz yoksa Intel çipine fazlasıyla bulaşmamanızı öneririm. Burada M bir çipinden bahsediyoruz. Apple'ın kendi çipi daha ucuz, daha performanslı, Daha update'leri alabilir. M bir çipine sahip cihazların ileride daha da gelişeceğini düşünüyorum ben. Şu anda zaten birçok Chrome gibi farklı application'ların M bir çipine özel uygulamaları var. İleride M bir çiplerinin daha da fazla şeyi destekleyeceğini düşünüyorum. O yüzden M bir çipini öneriyorum. Videoyu izlediğin ve kanala destek olduğun için çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet. <laughs>